Arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir günün ilk sabahının açılışını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi öncelikle günlük ödül hemen soruyor. Bunu günlük alıp geçiyoruz. Burada arkadaşlar isterseniz eğer e, hem izle deyip diğer iki ödülü de alabilirsiniz. Ben hiç reklama girmemek için almıyorum. Şimdi evet, Top Eleven mücadelesi Kralların Kralı turnuvası başladı. Arkadaşlar ben bu turnuvaya keşke yardımcı olun. Hiç olası değil, olası. Ben bunu olasılığımı arkadaşlar sekiz olarak veriyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, tabii her gün böyle anket sorusu gelmiyor ama bu sefer denk geldi. Şimdi arkadaşlar, evet, e, sabahleyin ilk başladığımda ne yapıyorum? İlk başladığımda ne yapıyorum? Bunun içerisinde ufak antrenmanlar da dahil, yani günlük antrenmanlar da dahil. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar hemen ben e, ilk yaptığım şey arkadaşlar kampüse gitmek. Çünkü kampüse neden geliyorum? Geçen geceden ne bıraktık? Şu an neyle başlıyoruz? Ve günlük drop ball'u almak için bedava olan. Şuna bir tıklayalım öncelikle. Biliyorsunuz buradaki bir tane şimdi bedava gelecek. Evet, bin sadakat puanı geldi. E, fena değil. Burada ikinci vermiş olduğu bildiğiniz gibi paralı. Ben bu paralıyı geçiyorum. Sonra arkadaşlar e, tesis inşaatım bitti diye bir haber gelmişti. Evet, diyoruz gibi bitmiş. Gördüğünüz gibi bunun on iki on üç saati var. Bu diğeri yeni mi bitti? yirmi saati var. Evet, bunu arkadaşlar e, bir arttıralım veya stadyumu bir arttıralım. Bakalım stadyumu hemen arttırabiliyor muyum? Gördüğünüz gibi on altıncı seviyeye kadar geldim. Şimdi arkadaşlar ben şu an hangi inşaatı neden yapıyorum? Hemen onu da söyleyeyim. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi param artmaya başladı. sekiz nokta altmış birdeyiz. Çok güzel. Param neden artıyor? Ee, aslında ben bunu dokuza kadar çıkartmıştım. Ee, mevcut oyuncu sayım arttı. Ondan dolayı. E, çünkü bildiğiniz gibi tek takım turnuvasından e, gelen oyuncular var. E, sezon sonu itibariyle. E, o yüzden arttı. Büyük olasılıkla oradan azalmıştır. Çünkü ben burada arkadaşlar oyunun neredeyse başından beri hiçbir e, takım geliştirmesi yapmıyorum. O yüzden böyle. Şimdi hemen arkadaşlar şunu on üçten on dörde çıkartıyorum. Bakın bir günün getirisi bana daha yüksek olacak. Evet, beş gün altı saat sürecekmiş. Tamam, yetsin bakalım. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Parayı arttırmak için öncelikle ben stadyumu arttırdım. on altıncı seviyeye kadar getirdim. Şimdi arkadan da otopark ve e, buradaki yemek bölümünde arttırıyorum. Bunlar da günlük şu an e, otuz, bu on ikinci seviyede yaklaşık otuz altı bin, otuz altı milyon gibi bir şey getiriyordu. Tam emin değilim ama velhasıl böyle. E, şu an eksideyim sadakat puanında. Neden eksideyim?
Görüyorsunuz. Bu yüzden eksideyim. E, otuz dört saat turnuvalardan geliyor. Şu an ligde üçüncü sıradayım. E, bakımdan da eksi yetmiş altı saat geliyor. Çünkü hepsi yerlerde. Ama bana bir zarar var mı diye bakıyorum. Arkadaşlar bir gelişim olmadı. Yani bir tane şurada bir mükemmel kondisyonda işte bir kademe yükseldik. Bunun haricinde ben hiçbir ekstra gelişim almadım. Ama bunun yanında gördüğünüz gibi param da çok fazla azalmıyor. Neyse, ilk olarak bunu hemen kampüsle ilgilendikten sonra antrenman bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buradaki drop ball'umuzu alacağız. Hemen ücretsiz drop ball diyor. Kademe mağazası. Evet. Hemen şöyle. Evet, hadi bakalım gelsin. üç müthiş kademesi geldi. Hemen kademelerimize bakalım. Pardon. Evet, müthişte ona gelmişiz. Elitte altmış dokuzdayız. Bildiğiniz gibi içerisine girdiğiniz zaman şurada işte elli, elli diyor mesela. elliye gelince artı bir oyuncuyu müthiş seviyesine arttırabileceğiz. Neyse. Bunlar da güzel. Bunlar arkadaşlar önümüzdeki sezonda devam ediyor. Yani sezon bittiği zaman bunlar kaybolmuyor, buradaki değerler. Oyuncu kademelerinde sahip olduğumuz özellikler. Evet. Şimdi arkadaşlar üçüncü sırada ne yapıyoruz? Hani iki tane drop ball'u aldık. Şimdi arkadaşlar alıştırmalardan önce ücretsizimizi hemen alıyoruz. Ücretsizi aldıktan sonra, bu çünkü çok önemli. Oo, güzel verdi. Ondan sonra arkadaşlar bildiğiniz gibi üç tane daha reklam izleyerek alabiliyoruz. Ben şu an reklam izlemiyorum ama normalde burada üç tane daha reklam izleyerek geri kalan, e, oyuncu oyun kitaplarını alıyorum. Çünkü bunlar antrenmanlarda çok gerekli. Bildiğiniz gibi benim şu an takım oyunu olarak elli dört tane antrenmanım var burada. Güzel. Bunlar olması lazım arkadaşlar. Çünkü, e, çok gerekli. Takımın seviyesini şu an bakın ben altmış dörde kadar yükselttim toplamda. on altı, on altı, on altı. Genelde her sezon on altıya kadar çıkartıyorum. Sezon sonuna gelmeden. E, bu sezon da aynı şekilde oldu. Hatta artı bir tane daha yapabilirim ama şu an gerek yok. Yani yapsam da zaten artık on altıya getirecek bir maçım kalmadı benim. Çünkü, e, takım itibariyle bulunduğum pozisyon itibariyle şu an ligde üçüncüyüm. Ligi üçüncü olarak bitireceğim. Kupa ve Şampiyonlar Ligi'nden elendim. E, ayrıca federasyonda da havlu attık bir noktada. E, dolayısıyla arkadaşlar burada bir esprimiz yok. Yani bir şey vaat etmiyoruz. Dolayısıyla şu an bu sezonu sadece önümüzdeki sezona yatırım amacıyla bekleyeceğim. Evet, ilk olarak dediğim gibi, e, ilk tane ücretsiz drop ball'u aldım. Ondan sonra kampüse baktık. Kampüsten sonra antrenmanlara geçtik. Antrenmanlarda günlük olarak bu alıştırmalarımı aldım ve günlük antrenmanıma başlıyorum. Şimdi Öncelikle oyuncuları bildiğiniz gibi ben on sekiz yirmi kişiye kadar düşürmüştüm. Şimdi yedi sekiz tane oyuncu, altı yedi tane oyuncu geldi. Bunlar toplamda, bakalım hepsini seçtiğim yirmi beş oyuncu, ha beş oyuncu gelmiş pardon. yirmi tane oyuncu vardı. yirmi beş oyuncu, bu beş oyuncu arkadaşlar şeyden geldi. Tek takım turnuvasından geldi. Şu an yirmi beş kişiyiz. Arkadaşlarımın bugün bana söylediğine göre e, takım mevcut sayısı yirmi sekizdi biliyorsunuz. otuz ikiye kadar çıkmış. Yani otuz ikiye kadar oyuncu alınabiliyor. Ama arkadaşlar bu iyi bir şey değil. Neden iyi bir şey değil? E, çünkü biz zaten mevcut eleman sayısını düşürdük ki paramız yetsin. Çünkü her bir eleman için, her bir oyuncu için atıyorum e, şöyle gençten bir eleman göstereyim. Mesela on sekiz yaşında bir Ali Kaya'mız var. Bu arkadaşa biz ne kadar para ödüyormuşuz kontratta? Evet, altı yüz iki milyon para ödüyoruz arkadaşlar. Piyasa değeri buymuş. Maaşı da dört yüz altmış milyonmuş. Bu kadar para arkadaşlar ödendiğinde ne oluyor? Bizim maaştan gidiyor. Bizim sahip olduğumuz değerden gidiyor. Ve bunlar hoş değil. O yüzden ben bu elemanları e, yavaştan yavaştan satıp e, çıkmıştım. Hatırlarsanız bununla ilgili video da çekmiştim. E, şimdi bunları da azaltmamız lazım bir şekilde. Yani genç e, şeye takıma, tek takıma iki üç tane oyuncu verip ona göre arkadaşlarla paslaşacağız. Ona göre konuşacağız. Herkes, yani biz arkadaşlar on bir, on iki, on üç, on dört kişi lazım toplamda. Dolayısıyla altıya bölüp herkes iki kişi, üç kişi verecek şekilde yapsın diye konuşacağız. Ee, bunu ayarlamamız lazım. Çünkü takımda otuz kişiyi doldurmanın artık şu an esprisi yok. Ee, dediğim gibi bu mantıksız. Ama arkadaşlar eskiden ne yapıyorduk biz? Alıştırma yaptırıyorduk oyunculara. Alıştırma yaptırırken de ana takımdaki oyuncular yorulmasın diye e, yedeklerden ve rezervlerden oyunculara daha çok alıştırma yaptırıyorduk. Yani günlük antrenmanlarımı ben bu şekilde yaptırıyordum. Eski arşivdeki antrenman videolarını izlerseniz görürsünüz. E, bu şekilde ilerliyordum. Ama şu an arkadaşlar bu çok yetmiyor öyle. Ama ne yapıyorum ben şu an mesela hepsini seçtim. İlk antrenmanda arkadaşlar onu göstereyim önce. Hepsini seçiyorum. Hepsini seçtikten sonra alıştırmalarımı e, buradaki arkadaşlar şuradaki takım oyunu içerisindeki e, var olanlardan seçiyorum. altı antrenmanın altısını da bu şekilde yapıyorum. Bunun arasında şuradaki sondaki bu e, uzman seviyesinde ve zor, en iyi seviyesindeki antrenmanları kullanmıyorum. Bunun yerine normal standart antrenmanı atıyorum işte şuradaki antrenmanlardan. Mesela burada da özellikle en çok olan mesela dokuz tane bundan varsa bunu biraz daha fazla kullanıyorum. Neden dokuz tane bundan varsa bu hem hücumu hem e, kondisyonu arttırıyor. Dolayısıyla bunlar azalmasın diye şey yapıyorum. Mesela sarı, mavi şöyle güzel güzel. Bakın dördünde verebilecek şekilde antrenman bunlar. Hemen şöyle bir tane daha verelim, arttırsın. Mavi sarı var mı? Pardon, yeşil sarı var mı? Şu şekilde. Bu da güzel. O kırmızıyı da arttırdı. Evet, bu şekilde şu altı şuradaymış. Şuradan şunu verelim. Şimdi yeşil sarıyı arttıracak bir şeyimiz var mı? Burada üç tane var ama hadi olsun bakalım. Gördüğünüz gibi beş yetmiş dört din, e, şey azalacak ama yirmi beş oyuncumun da antrenmanını fullleyecek. Hemen onayla diyorum. Şimdi ben burada arkadaşlar iki çarpı bonus diyor ya. Ben buna çarpıya basıyorum normalde. Ama şu an size göstermek için basmıyorum. Çünkü basarsam reklam izleyeceğim. Reklamı izleyince de o reklamı kes, e, çıkart, videoyu tekrar düzelt yapmamak için şu an yapmıyorum. Ama sizin aklınızda olsun. İlk antrenmanı ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yapınca da takım oyunu şu an on ya. Bu arkadaşlar işte on ikiler seviyesinde, kimisi on dört seviyesinde gibi çıkıyor. E, normalde eğer o gün hiç önemli bir maçım yoksa bu bana yeterli. Yeter, başka bir şey yaptırmıyorum. E, ama bunun haricinde eğer bana gerekiyorsa, e, antrenman yaptırmam gerekiyorsa o zaman yine alıştırmaların e, yoğunluğunu elimdeki takım oyunu içerisinden, mesela ben istiyorum ki kırmızılarımı on altı yapmak istiyorum. on altıya getirmek istiyorum. O zaman arkadaşlar şöyle bir iki tane bu kırmızıdan koyuyorum. Hücum antrenmanından da bunu destekliyorum. Kanat oyunu, süpürme, e, duran top gibi. Bu şekilde bir yapıyorum. Bunu genelde arkadaşlar e, ağırlık seviyesinde on bir kırk sekizden mesela on ikilere on üçlere getiriyorum. Tamam mı? Bunu on ikilere on üçlere getirdiğim zaman e, arada ve bunu tabii onayla deyip e, izliyor ama burada onayla derken oyuncuları seçmemiz gerekiyor. Eğer sadece kırmızıyı seçmişsem, yani sadece hücum oyuncularını seçmişsem alandan sadece hücumu seçiyorum. Eğer oyuncu sayım azsa o zaman ilk on biri de ilave ediyorum. Yoksa ilk on bir olmadan yapıyorum. Çünkü ilk on bir olduğu takdirde eğer yakında maçım varsa oyuncunun kondisyonu azalacak, ona kondisyon vermem lazım. Eğer oyuncunun kondisyon problemi yoksa o zaman bütün oyuncuları seçip onayla dediğim zaman işte on üç tane oyuncuyla çatır çatır girecek. Burada sadece ve sadece, sadece ve sadece hücumda şöyle bir e, detay var arkadaşlar. Oyuncularınız arasında M L M R varsa, M L M R, bunlar da arkadaşlar hücumdan sayılıyor. Yani normalde bakın alan seç, şöyle göstereyim. Normalde hücum dediğimiz zaman A M ile S T'dir. Orta saha dediğimiz zaman yani M'dir. E, D M'dir artık duruma göre. Ama defans dediğimiz zaman e, G K ve D'dir. Tamam mı? Savunma dediğimiz zaman işte D ve D M'dir. Böyle düşünün. E, ama arkadaşlar e, yani savunma dediğimiz zaman D, D, M, evet yanlış olmasın. Orta saha dediğimiz zaman M oyuncuları. Ya bunlar arkadaşlar arada çok ufak şeyler var. Hatta şöyle gösterebilir miyim burada? Ee, burada bir küçük kitapçıkta tam detayını anlatıyordu ama şu an bulamayacağım galiba. Bakın ayrıntılar. Hızlı antrenmanı. Pas geçin. Hızlı antrenman yapmayın arkadaşlar. Evet. Ayrıntılar şurada mıydı diye bakıyorum. Neyse onu tam bulamadım. Bulursam ayrıca onu özel bir şey yaparım. Ee, ama buradaki oyuncularda arkadaşlar kritik nokta buydu. Ee, M R ve M L hücum oyuncusu sta-, statüsünde e, antrenmana girebiliyor. Yani bunun bir avantajı var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Diğerleri işte savunma için e, tekrar göstereyim şöyle. Hemen alan seç. Savunma için G K ve D. E, orta saha için M idi ama D M olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Bunu zaten seçtiğiniz zaman burada görebilirsiniz. Hücum için A M, A M ve S T. Bunlar gerekli ve bu şekildeki antrenmanlarla ilk antrenman yoğunluklarını arttırıyoruz. Ve bu şekilde dört antrenman yaparak, reklam izleyerek takım oyunu formunu işte on altılara kadar getirmeye çalışıyoruz. Yapabiliyorsanız on sekiz yapın, yirmi yapın ama her kademe yükseldiğinde ne oluyor arkadaşlar? Ee, sahip olduğumuz e, artış oranı azalıyor. <laughs> Biz buna iktisatta marjinal fayda diyoruz. Yani ne kadar çok birim üretim için koyduğunuz halde e, elde etmiş olduğunuz çıktı gittikçe azalıyor. Bu da böyle bir avantaj, böyle bir dezavantajı var. Siz artık buna göre ayarlamanızı yapıyorsunuz. Bunun haricinde, bunun haricinde e, dört antrenmanı bitirdiğimizde bize şöyle bir faydası var. Hemen şuraya gelelim. Gördüğünüz gibi Top Eleven T V'de arkadaşlar buradaki kademeleri dört tane antrenman yaptık. Artı e, şey yaptık. Takım oyunu kitabı aldık. Bunlarla beraber bizim dört, dört, sekiz tane hatta yedi tane e, seviye artmış oluyoruz. Buradaki artık ilk beşe geldiğimizde bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Ben duruma göre hangisi eksikse ve hangisinin daha fazla olmasını istiyorsam onu seçiyorum. Genelde kırmızı veya sarı oluyor. Ee, eksik bir şeyim varsa işte günlük giriş istiyorum. Hemen yakında bir maç, e, Mourinho desteği ihtiyacım varsa da oynayacağım maça onu tıklayıp yüzde iki antrenmanı bir maç izleyerek veriyorum. Bu arada bakarken de tabii e, her gün bir sonraki günün, hatta bazen iki gün sonrasının maç programına bakıyorum arkadaşlar. Eğer birbirine çok yakın maç varsa E, yani benim oyuncularımın dinlenmeden ikinci maça çıkmalarına engel olmak için hemen tıklayıp şuraya iki token karşılığı ilgili saatini değiştirip onayla diyorum ki önümüzdeki birkaç gün sonraki maçı, e, iki maçı üst üste oynamamak için. Özellikle mesela bugün e, Cuma, evet, burada bir şey henüz yazmamış. E, bugün Perşembe, pardon. Siz bu videoyu Perşembe günü izliyorsunuz. Doğru. E, bugün Perşembe. Ben bu Perşembe, Perşembe günü bu videoyu çekiyorum. Şimdi e, önümüz e, Cuma. Cuma günü oynanacak olacak olan şeyler var. E, federasyon maçları var. Ben o yüzden Cumartesi günkü, Cuma ve Cumartesi oynanacak. Cuma gününü değiştiremiyorum. O on üç yirmide oynanacak. Ona bir şey yapamadım. Ama cumartesi günü oynanacak olan maça ve pazar günü oynanacak maçları federasyon maçlarını etkilememesi için e, çok ileri bir saate attım. Çünkü en son akşam saat dokuz itibariyle bizim maçlarımız var. Bu iki maçı da dokuzdan çok sonraya attım ki hiçbir şey etki etmesin, sıkıntı, sıkıntı yaşatma, yaşamayalım diye. Dolayısıyla bu fikstür düzenini de yaptıktan sonra artık önümüzü de görüyoruz, maçları görüyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hemen gelip bu sefer federasyondaki şuradaki özel sponsorluk görevlerine bakıyoruz. Ne var ne yok, hangi görev eksik, ne yapmamız lazım, neyimiz eksik, bunları bir inceliyoruz. Şu an e, federasyon bu özel sponsorluk ödüllerinde ben şu pozisyondayım. E, yeni bir oyuncu gelecek. Ben bu sezon e, premium açmadım. Aynı şekilde kampüs değil, federasyon, şöyle gelelim. Hemen burayı kontrol ettikten sonra federasyon görevlerine bakıyorum. Burada bakın henüz videoyu izlemedim. Günlük videoyu izleyip şurada artı beş ilave ediyoruz e, federasyon puanlarımıza. Şu an bakın federasyondaki arkadaşlarım bu seviyede. Oktay Hocam, evet, Nuri Hocam en önde. Güzel. E, bu seviyelerdeyiz. Yapmış olduğumuz becerilerde. Bu arada ben bu sezon burada da arkadaşlar premium açmadım. E, açsaydım şurada dönen top uzmanı olacaktı. Ben dönen top uzmanını beğenmedim. Yani dönen top uzmanının kaçırdığı çok gol pozisyonunu gördüğüm için e, istemiyorum arkadaşlar. Bence gereksiz bir özellik. Şurada çarpı dördümüzü aldık federasyonda. Burada üçüncü oyun kurucu var. Üçüncü özellik olarak oyunculara üçüncü özel yetenek olarak verebileceğimiz bir oyun kurucu özelliği var. E, benim şu an üçüncü e, özel yetenek olarak vermek istediğim herhangi bir oyuncu yok. Bu özelliğe sahip. Oyun kurucu özelliğine ihtiyacı olacak bir oyuncum yok. Dolayısıyla bu ödül de bana cazip gelmediği için bunu da almadım. Ve buraya da bir kontrol ediyoruz. Turnuvamız nerede, ne değil, nedir, nedir, ne değildir diye.
Ondan sonra hemen geri geliyoruz. Şurada bir günlük ödül paketimiz var. Bildiğiniz gibi ücretsiz hediyesini bekliyor. Her gün bunu muntazaman almamız gerekiyor. Yalnız burada da dikkat edeceğimiz bir özellik var. Şu. Bakın burada oyun tarzı potansiyeli var. Bu ikinci, ha buraya tıklıyorsunuz öncelikle. Giriyorsunuz. O günün ödülünü alıyorsunuz. Bilmeyenler için hemen kısaca söyleyeyim. Buraya tıklayıp aldığınız zaman yedi gün boyunca pazardan cumartesiye kadar bir haftayı doldurduğunuzda ekstra olarak bir hediye daha veriyor size. Ve vermiş olduğu bu hediyeyi alabilmeniz için her günü standart olarak girip almış olmanız gerekiyor. Bir günü kaçırırsanız bu ekstra verdiği standart hediyeyi maalesef alamıyorsunuz. Dolayısıyla o bir sıkıntı oluyor. Ve burada ikinci haftanın hediyesi arkadaşlar şu ana kadar hep öyleydi. Hemen hemen hep öyleydi. Oyun tarzı potansiyeli veriyordu. İstediğiniz bir oyuncuya tıkladığım zaman şöyle istediğim bir oyuncuya istediğim bir oyun tarzını verebiliyorum. Teknik olarak güzel. Değişiklik şu arkadaşlar. Normalde bu vermiş olduğu yetenek yirmi sekiz gün geçerliydi. Yani bir sezon, otuz gün belki de bir sezon boyunca bu hediyeyi kullanabiliyordunuz. Yani bu sezonun ikinci haftası aldınız ya, gelecek sezonun ikinci haftasına kadar bu hediye geçerliydi. Bu sezon arkadaşlar bu hediyeyi sezon sonuna endekslemişler. Gördüğünüz gibi iki gün sonra e, bu hediyenin süresi dolacak. Yani ikinci hafta almış olduğunuz bu oyun tarzı potansiyeli hediyesi sadece o sezon kullanabiliyorsunuz. Bu bizim açımızdan kötü bir özellik, kötü bir yenilik oldu. Bilginiz olsun. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar e, bakıyoruz. Ligde hangi pozisyondayız? E, kupada, Şampiyonlar Ligi, yani Elit Lig'de e, neredeyiz, ne değiliz? Bu, bunları bir kontrol ediyoruz. Ondan sonra arkadaşlar zaten kendi lig maçımızı falan gördük artık hangi sırada, nerede, ne şekilde oynayacağız. Ondan sonra arkadaşlar sıra geliyor etkinliklere. Normalde lig sezon başladığında şuradaki dereceli şampiyonada üç tane maçımızı yapmayı unutmuyoruz. üç tane maç yaptığımızda çünkü beş puan getirisi var. E, aynı şekilde kampüste de bütün e, binaların hepsinin e, bakımını günlük yüze getirdiğiniz zaman da artı beş puan özel sponsorluk ödüllerine getirisi var. Ama şu an bizden almış olduğu para şuradaki e, sekiz nokta yirmi beş milyarlık paramız azaldığı için, yani biz, benim için şu an o kadar otuz ikilerde başladım iki sezon önce. Şu an sekizlere indi. Bunun sebebi arkadaşlar hem yüksek e, oyuncu maliyeti hem de artı üzerine üstlük bir de e, yapmış olduğumuz e, bakım maliyetleri koyunca para mara kalmadı.
Şimdi burada arkadaşlar bakıyoruz. Kura çılgınlığında neredeyiz? Sıkı şutlar, oyun tarzı etkinlikler. Kralların kralına e, dediğim gibi e, buna ben yaklaşık bir altı yedi aydır, belki bir senedir ben bunu protesto ediyordum, girmiyordum. Ama arkadaşlar arada girelim dedik. En azından e, maçlardan elde ettiğimiz ufak tefek şeyler oluyor bazen. İşte yani, yani ufak tefek bir şeyler, çok önemli değil. Ben burada standart işte günlük üç tane falan maç yapıyorum. E, şu an arada müsait olduğum zamanlar daha rahat oluyor. O yüzden sıkıntı yapmıyorum. Burada arkadaşlar penaltı çarpışması etkinliği var. Bununla alakalı bir kısa video birazdan gelir diye düşünüyorum. Yani bugün yaparım. E, sezon bitmeden aa, yirmi sekiz saat sonra bitiyor. Zaten çok çok az sürdü. Birkaç gündür devam ediyordu. E, bunun arkadaşlar şöyle bir avantajı var. Penaltı çarpışmasında size ekstra bir oyuncu getirisi var. O oyuncuyu satıp parasını kazanabilirsiniz. Bununla da alakalı bir geçen video çekmiştim zaten. Kura çılgınlığında arkadaşlar altı tane biletim var. Bunları oynayacağım. Şu an iki yüz token'ım var. Gördüğünüz gibi iki yüz üç token'ım. Belki oradan bir şeyler getiririz. Belki yeni sezona güzel bir başlangıç yaparız. Sıkı şutları mutlaka kaçırmıyorsunuz. Hele özellikle arada vermiş olduğu e, ufak tefek şuradaki şeyleri almayı unutmuyorsunuz. Bunları kalmasın elinizde. E, sıkı şutlardan elde ettiğiniz ödülleri kullanmayı unutmayın. Evet. Sonracığıma bu kadar. Evet. Buradaki etkinliklere bakıyoruz. Hatta isterseniz şuradan bakın. Aynı yer. Etkinliklere bakarsınız. Ee, burada ayrıca topluluk notu, mağaza vesaire, burada eğer herhangi bir bildirim varsa o bildirimi kaçırmayı unutmayın. Yani kaçırmayın. Mutlaka bakın. Bu arada bir de tabii hemen şuradaki günlük oyuncu ihtiyacınız varsa şurada yeni ögelerden de şunları almayı unutmazsınız. Bunlar zaten standart herkesin yaptığı şey ama yine de mutlaka bunları almayı unutmayın. Ben gördüğünüz gibi ben almadım henüz. Ee, ve buradaki, buradaki tabii şeyler var. Şunları evet alalım. Burada ben zaten bunları hep işaretledim. Aynı şekilde devam ediyorlar. Standart en çok getirisi hangisi olacaksa onu işaretliyorsunuz kendinize göre. Mesela ben her gün giriş yaptığım için bir aksilik olmadığı müddetçe ona göre en çok ödülü almayı çalışıyorum. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, buradakileri de tıklıyorsunuz üzerine alıyorsunuz. Arkadaşlarınıza göndermeyi unutmuyorsunuz. Burada arkadaşlar ne kadar çok kişi olursa olsun çok büyük bir esprisi yok. Bir tane olması yeterli. İlgili ödülü alabilmeniz için. Evet. Günlük olarak arkadaşlar yapmış olduğum benim tüm çalışma bu. Bunların tamamı reklam izleme ile beraber Maksimum, maksimum on dakikamı alıyor. Yani, e, günlük on dakikanızı böyle ayır. Ha, ama şöyle bir şey var. E, bunlar günlük yapılması gereken standart çalışmalar. Yani standart olarak her günün sabahında, e, böyle bir on dakikanızı bu oyuna harcamış oluyorsunuz. Ama bu arada yapmanız gereken bir şey var. E, bu on dakikalar bunlar standart olması gerekenler. Ama bunun haricinde yeni sezon planlaması dediğimiz bir olay var. Bu daha uzun. E, oyuncuların gelişimi, oyuncu antrenmanları dediğimiz başka bir olay var. Bu daha uzun. E, maç öncesi, maç sonrası hazırlıklarımız var. Bu farklı bir pozisyon. Yani fikstürde gördünüz, işte iki tane önemli maçınız var. Mesela bugün benim aslında biraz sonra başlayacak olan güçlü bir maçım var gördüğünüz gibi. Ben doksan yedi buçuk, rakip yüz iki nokta iki gücünde. Ama, e, yani benim mesela bu maçtan bir beklentim yok. Çünkü zaten ligde göstereyim şöyle. Zaten üçüncü sırayı garantilemiş durumdayım. Yani yenilsem bir şey olmayacak. Ha, yersem çok bir şey olmayacak. Ha, üç değil ikinci olursam ne farkı olur? Arkadaşlar gelir farkı olur. Şurada gördüğünüz gibi, e, ödüller. Ligi ikinci bitirirsem iki yüz kırk altı milyon, üçüncü bitirirsem yüz seksen dört milyon ödül alıyorum. Bunun ikisi arasındaki fark bir maçtan elde ettiğim, e, transfer gelirinden daha düşük açıkçası. Yani transfer demişim, e, taraftar gelirinden daha düşük açıkçası. Yani çok büyük bir problem değil diye düşünüyorum. Ama, e, elbette hiçbir maça kaybetme parolasıyla başlamıyoruz. Kazanmak için çıkacağız. Bir yarım saat sonra bakarız. Ama mesela ben normalde, e, bu maçın analizini zaten bir gün öncesinden yapmışımdır. Yani bir gün önceki sabah antrenmanından sonra gün içerisindeki boş kaldığım bir zamanda rakibi açıp, e, onun artılarını, benim artılarımı, onun eksilerini, benim eksilerimi düşünüp ona göre bir taktik planı yapıp kafamda not almışımdır. Ondan sonra da maç öncesi, e, bunu sahaya yansıtırım. Evet. Anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Her günün sabahında yapmış olduğumuz standart çalışma bu. Bir Top Eleven menajeri, yani ben böyle yapıyorum. Ee, eğer sizin başka fikirleriniz varsa, başka yapmanız gereken şeyler varsa onları da konuşuruz. Bu arkadaşlar günlük çalışmaydı. Bir de arkadaşlar sezon öncesi yaptığımız hazırlık var. Onunla da alakalı bir video inşallah sezon öncesinde gelecektir. Yani bir iki gün sonra. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen kalın. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere.